Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir nüfus defteri okumaya çalışacağız. Cumhurbaşkanlığı Osmanlı Devlet Arşivlerinden detaylı aramadan arşiv türü Osmanlı Arşivi, buradan her zamanki gibi nüfus defterleri kategorisine giriyoruz. Defter numarasını biliyorsak buraya yazacağız. Bu Bolu Eyaleti, Bolu Sancağı, Devrek Kazası Müslim Nüfus Defteri. Defter numarası 699, yani kod de kutu gömlek numarası defterin. Bu defterin içinde bugün çözmeye çalışacağımız sayfa ve köy buradan başlıyor. Devrek yöresine ait. Devrek daha önceden Osmanlı'da Bolu vilayetine ait. Devrek'teki Kariye-i Okuf Tabi Kazayı Devrek. Bir arkadaşımızın Devrekli çözmemizi istediği ama satın alamadığı bir evrak olduğu için arşivden direkt online olarak çözmeye çalışacağız. Her zamanki gibi rikahatla yazılmış bir belge. Kişilerin üzerinde hane numaraları, yani ev reisinin üzerinde ve sıra numaraları yazmakta ve düzenli olarak devam etmekte. Birinci kişimiz Kariye-i Mezbur'un imamı, orta boylu, kara sakallı, Sarı Mehmet oğlu İbrahim bin İsmail Sin 40. Birinci kişilerde köyün muhtarı, imamı, hatibi gibi yazılması adetten olurdu. Çoğunlukla da görülebilir. İkinci kişi oğlu Şab-ı Emret Hasan Sin 20. Diğer oğlu Sağir Hüseyin Sin 2. Hasan bu şekilde, Hüseyin bu şekilde yazılır. Hüseyin'de yukarı doğru bir çıkıntı vardır ama bazen Hüseyin'in de bu şekilde yazılıp altına nokta ile ayırt edilebildiği de görülür. İkinci hane Kariye-i Mezbur'un muhtarı, uzun boylu, aksakallı Şaban Beşe oğlu Hasan bin Mehmet Sin 70. Beşe'yi daha önceden de söylemiştik. Paşa kelimesinin evvelki hali diyen üstadlar var bunun için. Çok fazla görülür. Başa şeklinde okunmaz. Beşe şeklinde E harfiyle çevirmek lazım. Şaban Beşe oğlu Hasan bin Mehmet. Karşı sayfaya geçelim hemen.
5 numaralı kişi Şaban Beşen'in oğlu, orta boylu, ter bıyıklı Mehmet sin 27. Şu şekilde olursa orta, bazen nun olursa burada dikkat edersek uzun ve olarak okunur. Bazen karıştırdığımızda oluyor hızlı okumamız dolayısıyla bu orta yazılmakta. Torunu Sagir Süleyman bin Mehmet. Bazen Hafidi yazar, burada torunu yazmakta. Diğer torunu Sagir Emin sin 3. Süleyman bin Mehmet 7 yaşındaydı. Diğer torunu Sagir İsmail sin 1. İkinci hane 9 numaralı kişi. Koca oğlu, orta boylu, kara bıyıklı Mehmet bin Veliyüddin sin 30. Bu koca kelimesi bu velinin özel yazılışıdır. Burada Eddin yazar. Veli Eddin şeklinde yazılmış. Biz bunu okurken Veliyüddin şeklinde okuruz. Karındaşı orta boylu, ter bıyıklı İbrahim sin 21. 4 numaralı hane 11 numaralı kişi. Celali oğlu orta boylu, kır sakallı Abdullah bin Halil sin 57. Celali oğlu. Oğlu Şab-ı Emret Halil sin 13. 13 numaralı kişi. Diğer oğlu Sagir Ahmet sin 8. 5 numaralı hane 14. kişi. Kalyoncu oğlu uzun boylu sarı sakallı Mustafa bin Ali sin 55. Oğlu orta boylu ter bıyıklı Ali sin 26. Diğer oğlu Şab-ı Emret Veliyüddin sin 20. Diğer oğlu Sagir Hasan sin 7. Karındaşı uzun boylu sarı sakallı Osman sin 35. Hane 6 numara 19. kişi. Sarı Mehmet oğlu orta boylu kumral bıyıklı Mehmet bin Ali sin 40. Videolarda dikkatimi çeken şu oldu. Sin harflerini ya da bazı Z harflerini peltek olarak okuyorum. Söylemek gerekirse arkadaşlar Osmanlıca, Türkçe'de peltek S ve Z olmaz. O bizim dilimizin sürçmesinden oluyor. Yani sinleri bazen S olarak peltek olarak okumuşuz. Osmanlıca'da yani Türkçe'de peltek S ve Z harfleri olmaz. Yani Z harfi ve F harfi olmaz. Yanlış, o dilimizin sürçmesinden oluyor. Oğlu Sagir Ali sin 1.
Karındaşı oğlu Şab-ı Emret Veliyüddin bin Ali sin 15. 7. hane sin 22. Abacı oğlu orta boylu kara sakallı İbrahim bin Halil sin 65. Abacı şunu koymasa da olurdu. Bu yumuşak G olarak okunur çünkü Türkçe'de. Abacı oğlu. Oğlu Şab-ı. Oğlu Şab-ı Emret Şakir. Şu şin harfi yukarı doğru gider. Normalde bunun biraz daha belirgin olarak kef ve re'yi uzakta yazması lazım ama birleştirmiş. Oğlu Şab-ı Emret Şakir sin 15. Diğer oğlu Sagir Abdurrahim sin 2. Abdurrahim. Burada bu sayfamız bitmiş. Diğer sayfaya geçelim. Online olarak okumak biraz zor oluyor. Çabucak büyütüp küçültemiyoruz. Sayfanın içinde gezmek biraz daha müşkül oluyor. 25. kişi diğer abacı oğlu orta boylu, kara sakallı Durmuş bin Salih. Yine Salih'teki L ve H'yi de birbirine çok bitişik yazmışlar. Sin 35. Bir önceki videoda ben yanlışlıkla dervişi Durmuş olarak okudum. Burada düzeltelim onu. Bu şekilde başta T olur Durmuş'ta. Durmuş bin Salih tabii ki başta D olarak da yazıldığı görülüyor Durmuş'un. Oğlu Sagir Bayram sin 4. Diğer oğlu Sagir Arif Mah 6, yani 6 aylık yazılmış bu Arif. 9. hane galiba 28. kişi. Yakup Beşe oğlu orta boylu kır sakallı Ömer bin Abdullah sin 75. Yakup Beşe oğlu. 28. kişiydi bu. 29. kişi oğlu orta boylu ter bıyıklı Abdurrahman sin 29. 10. hane diğer Yakup Beşe oğlu uzun boylu kumral sakallı İbrahim bin Feyzullah sin 51. Feyzullah'ın yazılışı bu şekilde. Oğlu orta boylu az bıyıklı Ahmet sin 26. Diğer oğlu Sagir Halil sin 9. 32. kişiydi bu da.
11. hane 33 numaralı kişi. Diğer Yakup Beşi oğlu, orta boylu, aksakallı, Cezayirli Hasan bin Osman sin 80. Cezayirli Hasan bin Osman, Yakup Beşi oğlu. Galiba Yakup Beşeliler'de bir tek bu kişimde değil, bir Cezayir'le alakalı da bir durum var. Çünkü bir tanesine Cezayirli yazmışlar. Belki de lakabıdır, oraya gidip gelmiş de olabilir. İlla bu ailenin oradan olduğuna da delalet etmez. Nasıl ki biz de Kore Savaşı'na katılanlara şu an Koreli dendiği gibi düşünebiliriz. 12. hane 33 numaralı kişi. Diğer Yakup Beşi oğlu, orta boylu, kara sakallı Halil bin Mehmet sin 35. Oğlu Şab-ı Emret İsmail sin 18. Diğer oğlu Sagir Hüseyin sin 11. 36 numaralı kişiydi bu da. Diğer oğlu Sagir Mehmet Ali sin 8. 12. hane 28 numaralı kişi. Abdullah Kethüda oğlu, orta boylu, kır sakallı Ahmet bin Yahya sin 75. Abdullah Kethüda oğlu Ahmet bin Yahya. Oğlu orta boylu, kara sakallı İbrahim sin 40. Karındaşı orta boylu, kır sakallı Mustafa sin 53. 40 numaralı kişiydi bu da. Karındaşı oğlu uzun boylu, az bıyıklı Mehmet bin Mustafa sin 28. Diğer karındaşı oğlu orta boylu, az bıyıklı Ahmet bin Abdullah sin 27. Oğlu Sagir Recep bin Ahmet sin 4. 43 numaralı kişi. Burada şu çıkıntıyı görmeyelim. Şurayı B harfinin noktasını da görmeyelim. Şu yazım tarzı tarih formüllerinde RA'ya tekabül eder. Bu şekilde yazıldıysa tarih formüllerinde RA, Rebiülevvel ayının yazılışıdır. Bu Recep yazılmış burada. Recep bin Ahmet sin 4. Torunu Şab-ı Emret Mehmet Emin bin İbrahim sin 16. 44 numaralı kişiydi de bu Mehmet Emin.
Online olarak okuduğumuz için sayıları biraz da söylüyorum. Sayı kaybetmeyelim diye. En son 44 numaralı okumuştuk. Evet, 45. Diğer torunu Sagir İsmail sin 8. Diğer Abdullah Ketüda oğlu orta boylu kır sakallı Hasan bin Halil sin 60. Abdullah Ketüda oğlu Hasan bin Halil. Oğlu uzun boylu kara bıyıklı Halil sin 30. Torunu Sagir Tahir bin Halil sin 9. Diğer torunu Sagir Osman sin 5. Diğer torunu Sagir Mehmet sin 1. Gömleksiz oğlu uzun boylu aksakallı Ali bin yine Salih sin 65. Gömleksiz oğlu Ali bin Salih. 16. hane. Oğulluğu orta boylu kara sakallı Mustafa bin İsmail sin 39. Bunun oğulluğu yazılmış. Yani üvey oğlu demek. Oğlu Sagir Hüseyin bin Mustafa sin 9. Bektaş oğlu orta boylu Şab-ı Emret Mustafa bin İsmail sin 18. Bektaş oğlu Mustafa bin İsmail. Hane 17 numara 55. Kara Gülmezzade kısa boylu sarı sakallı Mehmet Said Said Bey bin Mehmet Emin sin 53. Kara Gülmezzade Mehmet Said Bey bin Mehmet Emin sin 53. Oğlu Şab-ı Emret Mahmud sin 16. Mahmud'un çok güzel bir yazılışı var burada. Uzatılmış, Mehmet'in uzatılmış halidir bu Mahmud yazılmakta. 56. kişi. Diğer oğlu Sagir Yusuf sin 13. Karındaşı oğlu orta boylu dört kaşlı yani Çağır Ebru Mehmet Emin Bey. Burada bini unutmuş. Mehmet Emin Bey bin Ahmet sin 19. Oğlu Sagir Ahmet sin 1. Çoğunlukla Çağır Ebru yazar. Dört kaşlı da çok görülmez. Burada dört kaşlı yazmış.
Tebası uzun boylu, sarı sakallı İbrahim bin Abdullah sin 45. Bu kişinin tebasıymış bu da. Hane 18 numara 61. Uzun boylu, sarı sakallı, mütekaidini Eşkin Çiyap'tan Mustafa Bey bin Abdülkerim, mütekait emekli Eşkin Cibap'tan Mustafa Bey bin Abdülkerim sin 53. Oğlu Sagir Mehmet Raşit sin 6. Diğer oğlu Sayir Abdülkerim sin 4. Tebası uzun boylu, kumral bıyıklı Hasan bin Salih sin 35. Bu da 64. kişiydi. Karşı bu sayfamız da bitmiş. Diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfanın devamı. En son yazılan kişinin çobanı orta boylu, aksakallı Veliyüddin bin Mehmet sin 60. 19 numaralı hane 65 66. kişi olması lazım ama burada galiba sıra atlamış. Direkt 68 yazmış, 69'a geçmiş. Cincioğlu orta boylu, sarı sakallı Mehmet bin Süleyman sin 49. Karındaşı oğlu orta boylu, az bıyıklı Ali bin Osman sin 25. Diğer karındaşı oğlu Çağır Ebru Veliyüddin sin 20, yani 4 kaşlı demek, az önceki gelen 4 kaşlı değil, şimdi Çağır Ebru yazmış. Babalık oğlu uzun boylu, kır sakallı İbrahim bin Emin sin 45. Hamalcı oğlu uzun boylu, kır sakallı Eyüp bin Osman sin 40. Hamalcıoğlu Eyüp bin Osman. 22. hane Deli Süleyman oğlu uzun boylu, kır sakallı Halil bin Süleyman sin 70. Deli Süleyman oğlu Halil bin Süleyman.
23. hane karındaşı uzun boylu kara sakallı İbrahim sin 50. 72 numaralı kişiydi bu da. 73. kişi oğlu orta boylu kara bıyıklı Mehmet Ali bin İbrahim sin 25. 23. hane Kalyoncu oğlu uzun boylu sarı sakallı Halil bin Ahmet sin 40. Oğlu Sagir Ahmet sin 9. Diğer oğlu Sagir Ali sin 7. Karındaşı orta boylu sarı sakallı Mehmet sin 35. Oğlu Sagir Hasan sin 3. 25. hane diğer kalyoncu oğlu orta boylu sarı sakallı Feyzullah bin Salih sin 70. Kalyoncu oğlu Feyzullah bin Salih. Oğlu uzun boylu kumral bıyıklı Mehmet sin 30. Biraz hızlı okuma yaptığımız için bazen sayılar ve klişe kelimelerde yanlışlık yapıyoruz. Affınıza sığınarak burada uzun yazmakta. 80. kişiydi en son. 81 torunu Sagir Mehmet Arif bin Mehmet sin 12. Mehmet Arif bin Mehmet. Diğer torunu Sagir Tahir sin 9. Karındaşı uzun boylu kır sakallı Hasan bin Salih sin 60. Yeni bir haneye geçilmiş. Diğer kalyoncu oğlu uzun boylu sarı sakallı Feyzullah bin Veliyüddin sin 60. Kalyoncuoğlu Feyzullah bin Veliyüddin. Veliyüddin bu köyde bayağı bir istimal edilen isimmiş demek ki. En son 84. kişiyi okuduk. 85. kişi oğlu orta boylu kara bıyıklı Mehmet sin 25. Diğer oğlu uzun boylu kumral sakallı Ahmet sin 35. Diğer oğlu Şab-ı Emret Hüseyin sin 17. Torunu Sagir Mehmet İzzet bin Ahmet sin bin 1. Mehmet İzzet bin Ahmet. Hane 27 numara 89. Kalyoncu oğlu uzun boylu kara sakallı İbrahim bin Halil sin 55. Oğlu Şab-ı Emret Mustafa sin 15. Diğer oğlu Sagir Halil sin 8. Diğer oğlu Sagir Osman sin 3.
28. hane diğer kalyoncu oğlu orta boylu, kır sakallı İsmail bin Halil sin 45. Oğlu Sagir İsmail sin 3. 29. hane 95. sıra. Hatip oğlu uzun boylu kara sakallı Hasan bin Abdi sin 50. Hatipoğlu Hasan bin Abdi. Abdi, Feyzi gibi isimler sayımdan sayıma çok değişir. Burada Abdi yazar, bir sonrakinde Abdullah yazar. Aynı kişilerdir bunlar. Emeksiz oğlu Şab-ı Emret Mehmet Arif bin Veli sin 16. Bu emeksiz oğlu geçmişti daha önceki bir sayımda da. Burada belki de üvey oğlu demek istemiş olabilir. Çünkü baba adı da uymuyor. Ayrı bir hane değil çünkü bu. Emeksiz oğlunu üvey oğlu olarak söylemiş olabilirler burada. Yeni bir hane. Ali Sipahi oğlu orta boylu sarı sakallı Osman bin Veliyüddin sin 40. Ali Sipahi oğlu Osman bin Veliyüddin. Oğlu Şab Emret Mustafa sin 13. Karındaşı orta boylu kara sakallı Mehmet sin 35. Oğlu Sagir Veliyüddin sin 5. Diğer oğlu Sagir Ali sin 1. 31. hane yine Ali Sipahi oğlu uzun boylu aksakallı Ebu Bekir bin Ali sin 70. Şunu saymayalım, bu çentik. Ali Sipahi oğlu Ebu Bekir bin Ali. Yine 32. hanede de yine Ali Sipahi oğlu orta boylu kır bıyıklı Topçu bin Halil sin 50, ismi Topçu imiş bu kişinin. 33. hane Molla oğlu orta boylu sarı sakallı Halil bin İsmail sin 35. 105. kişiden devam edeceğiz. Oğlu Şab-ı Emret Süleyman sin 12. Diğer oğlu Sagir Ahmet sin 8. Diğer oğlu Sagir İsmail sin 2. Bir de buçuk yazmışlar buraya galiba. Eğer ayrıca bir şey yazmamışsa.
3'e de benzetmiş. Bunu 3 olarak okuyalım, düzeltelim. Diğer oğlu Sayır İsmail sin 3. 34. hane 108 numaralı kişi. Aydınlı oğlu uzun boylu aksakallı Ahmet bin Halil sin 70. Aydınlı oğlu Ahmet bin Halil. Oğlu uzun boylu az bıyıklı Hasan. Torunu Sagir Ömer bin Hasan. 35. hane diğer Şaban Beşe oğlu uzun boylu kara sakallı Hüseyin bin Mehmet sin 35. Oğlu Sagir Mehmet Arif Mah 3, 3 aylık çocuk kaydedilmiş burada. 112. kişi olarak. Karındaşı uzun boylu ter bıyıklı Hasan bin Mehmet sin 20. 36. hane Kenanoğlu kısa boylu kır sakallı Ali bin Ali sin 59. Kenanoğlu Ali bin Ali. Oğlu Sagir İbrahim sin 3. Karındaşı kısa boylu sarı sakallı Mehmet sin 40. 37. hane diğer Kenan oğlu orta boylu sarı sakallı Hacı Mustafa bin Ali sin 35. Kenanoğlu Hacı Mustafa bin Ali. Oğlu Sagir Ahmet sin 5. Karındaşı oğlu Şab-ı Emret Osman bin Veliyüddin sin 17. 38. hane Halil Bey oğlu uzun boylu kumral sakallı İbrahim bin Abdülbaki sin 35. Muhtemelen uzun yazmak istemiş burada. Noktaları da tam koymamış. Ortaya da benzetmiş olabilir diyeceğim ama şurada da yine uzunun vav'ı var. Halil Bey oğlu İbrahim bin Abdülbaki. 120. kişiydi bu da. 121. kişi oğlu Sagir Mehmet Said sin 8. Diğer oğlu Sagir Hüseyin sin 1. 113. kişi Emmizadesi orta boylu ter bıyıklı Hasan bin Ahmet sin 18. Evet, burada bitti. İnşallah faydalı olabilmişizdir arkadaşlara. Dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.